Gençler, ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerin genel çözümüne devam edelim. Şimdi bazı özelliklerimiz var. Sadece denklemin birer kökü eşit derse, tamam mı? X kareli denklemleri yok etmemiz lazım. Ha, bakıyoruz ki öbürünün önünde x karenin önünde bunun gibi 1 var. Bunun gibi 1 varsa denklemleri birbirine eşitleyebiliriz. Ama şurada bir şey daha dikkat etmemiz lazım. Birer kökü eşit olduğuna göre, diğer kökü farklı olduğuna göre bunun katsayısı x kareler aynı olabilir ama bundan sonraki katsayılar birbirinden ne olmak zorunda? Farklı olmak zorundadır. Eğer m'e öyle bir değer verdiğimizde, yani üstteki sayının katsayısıyla alttaki sayının katsayıları birbirinin aynısı olursa o zaman m o değeri alamaz, tamam mı? Biz şöyle yapalım. Şimdilik şunu diyelim. Birer köke eşit olduğunda ne yapacağız? X kareli denklemleri yok edeceğiz ve x karenin önündeki sayılar aynı ise denklemleri birbirine eşitleyeceğiz. Bakıyorum ki x karenin önündeki denklemlerde x karenin önündeki sayılar 1. Eşit, o zaman eşit diyorum. X kare artı 5x artı m eksi 1 eşittir. X kare artı m artı 1 x artı 3 birbirine eşittir. Şu x kare şuraya giderse yok olur. Kabul mü? 5x'i bu tarafa atayım. Ve burada ne oldu? M artı 1x eksi 5x. 3'ü de öbür tarafa atayım. M eksi 1 vardı. 3 çıkarttım. O zaman bu taraf m eksi 4 oldu. Burayı da x parantezine aldım. Burada ne kaldı? M artı 1 eksi 5. Buradan m eksi 4 eşittir x parantezinde m eksi 4. Şimdi aslında m'e 4 verdiğimde burası 0, burada 0 olur. Tamam mı? Ama m'e 4 verdiğimde burası ne oldu? Bakın denkleme iyi bakın. 4 artı 1 5x aynı katsayılı. 4 eksi 1 3 aynı katsayısı. O zaman ne olur? Her şey eşit olduğu zaman bu denklemin çözüm kümeleri birbiriyle aynı olur. Birer köke eşit değil, tüm kökleri eşit olur. O zaman m ne olmayacak? 4 olmayacak. O zaman m 4 olmayacağına göre bunları sadeleştirebilirim. O zaman her tarafı m eksi 4'e bölerim. Ya da böyle de yapabilirim. Bölünce x eşittir ne çıkar? 1. 1'i getirip yerine yazıyorum. 1'in karesi artı 5 çarpı 1. Şu denklemde yerine yazıyorum. Artı m eksi 1 eşittir 0. 1 ile 5'i topladım. 6 artı m eksi 1 eşittir 0. 6'dan 1'i çıkarttım. M artı 5 eşittir 0'dan. M eşittir 5'i öbür tarafa atarsam m eşittir buradan eksi 5 olur. Diğer soruya geçelim.
Diğer sorumuz gençler. X kare eksi 2x eksi 3m eşittir 0. X kare eksi 5x eksi 6m eşittir 0. Denklemin birer kökleri eşit olduğuna göre m'in alabileceği en büyük değer nedir? Denklemdeki x kareleri yok etmem için x karenin önündeki katsayılara bakıyorum. Aynı olduğu için denklemleri birbirine eşitleyebilirim. X kare eksi 2x eksi 3m eşittir x kare eksi 5x eksi 6m. Şu x kareler birbirini götürdü. 5x'i bu tarafa attım. Artı 5x oldu. Burada da eksi 2x var. Eksi 3m'i de öbür tarafa attım. Eksi 6m artı 3m. Buradan 3x eşittir eksi 3m. Buradan da x her tarafı 3'e bölersem x eşittir eksi m oldu. Getireyim onu herhangi bir denklemde yerine yazayım. Burada yazalım. Bakın gençlik. X gördüğüm yere eksi m yazdım. Eksi m'in karesi. Sonra eksi 2 çarpı eksi m eksi 3m eşittir 0. Burası m kare oldu. Eksi 2 ile eksi m'i çarparsam artı 2m eksi 3m eşittir 0. Buradan da m kare eksi m eşittir 0. M parantezini alayım. O zaman m karenin m'ini kullandım. 1m kalır. M'in m'ini kullanırsam 1 eksi 1 kalır. Eşittir 0. O zaman burayı da sıfırlıyorum. Burayı da. O zaman m eşittir 0. Bir de m eksi 1 eşittir 0'dan m eşittir 1. M'in alabileceği en büyük değeri soruyor. 0 mı 1 mi? O zaman m'in alabileceği en büyük değer ne olur gençlik? 1 olur. Diğer sorumuz. Mx kare eksi x artı n eksi 1 eşittir 0. N eksi 2x kare artı 2x artı m artı 1 eşittir 0. Denklemlerin çözüm kümeleri birbirine eşitse m artı n nedir? Çözüm kümeleri birbirine eşitse bu denklemler birbirinin aynısıdır. O zaman x karenin önündeki katsayıların oranı, x'in önündeki katsayıların oranı ve sabitler birbirine eşit. Yani ax kare artı bx artı c eşittir 0 veya dx kare artı ex artı f eşittir 0. X karenin önünde ne var? A var. X karenin önünde ne var? D. X'in önünde ne var? B. X'in önünde ne var? E. Sabitte ne var? C bölü sabitte ne var? F. Yani oranlama yapacağız. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. X karenin önünde M var. X karenin önünde n eksi 2 var. X'in önünde eksi 1 var. X'in önünde 2 var. Geriye kalan sabit. Sabitte ne var? N eksi 1 var. Sabitte ne var? M artı 1 var. İlk önce şurada bir içler dışlar çarpımı yapalım. 2 ile m'i çarptım. 2m. Eksi 1 ile n'i çarptım. Eksi n. Eksi 1 ile eksi 2'yi çarptım. Artı 2. N'i bu tarafa attım.
2m artı n eşittir 2. Bir de burada yapalım. İçler dış çarpımı. Eksi 1 ile m'i çarptım. Eksi m. Eksi 1 ile 1'i çarptım. Eksi 1. 2 ile n'i çarptım. 2n. 2 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 2. Şimdi m'i bu tarafa atalım. M artı 2n. Eksi 2'yi bu tarafa atalım. Artı 2. 2'den 1 çıkarsa 1. Şimdi m artı 2n eşittir 1. Taraf tarafa toplayalım. 2m ile m'i topladım. 3m. N ile 2n'i topladım. 3n. 2 ile 1'i topladım. 3. Her tarafı 3'e bölüyorum. Bakıyorum ki m artı n eşittir ne geldi? 1 geldi. Bugünkü dersimiz bu kadar gençlik. Görüşürüz.